Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot için de Seher_Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz Seher Hanım'a arkadaşlar. Aslan burçlarının bu dönem iki tane yolculukları var. Birisi kısa, birisi uzun olacak. Kısa olan yolculuk akrabalık ilişkileri içerisinde belki aile büyüklerini ziyaret etmek anlamında olurken uzun olan yolculuk sonunda bir anlaşma imzalayacağınız resmi bir kurumla olacak bir yer gözüküyor. Uzun yolculuk. Zikzaklı bir yolun içerisindesiniz. Bazen iyi düşünüyorsunuz, bazen kötü düşünüyorsunuz. Hayalinizdeki kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi uzun zamandan beri, son 3-4 yıldan beri bir şeyin sonuçlanması anlamına geliyor bu. Bununla birlikte de ferahlığa çıkacaksınız ama hani bir şeyin geç gelmesi de çok artık önemini yitirdiği için çok da ayaklarınızı yerden kesecek bir durum diyemiyorum ama istediğiniz bir şeye kavuşacaksınız. Yatan bir hastanız var. Bu hastayla 2-3 aydan beri uğraşmak durumunda kalacaksınız. Ya da 2-3 aydan beri rahatsızlık var ama hani biraz daha ilgilenip ayağa kaldırma sürecine yaklaşmış olduğunuz bir süreç gözüküyor. İsminde E harfi olan bir kişiyle görüşme var. Bu görüşmeden sizin güç kuvvet kazanacağınız bir durum söz konusu. Evle ilgili bir konu var. Bu konuyla ilgili sıkıntılı bir süreç başlayabilir. Yani evde taşınmak konusu sizin gündeminizde olmasa da dışarıdan bir sebepten ya da evle ilgili bir sebepten dolayı taşınma gündeminize gelebilir gözüküyor. Üç kişi bir yerde oturup konuşacaksınız ve bu konuşma aslında üçünüz için aydınlık olurken dışarıdaki bir faktörden dolayı engellemeye girecek olarak gözüküyor. Yani sizin dışınızda gelişecek olan bir sebepten dolayı engelleme gözüküyor. İsminin içerisinde E harfi olan bir akrabanızla bir konuşmanız var. Bu kişi daha öncesinde size düşmanlık beslemiş ya da bir konuda sıkıntı yaratan bir durumla karşı karşıya kalmışsınız bu kişiyle. Şimdi size barış çubuğu uzatma, yani aranızı düzeltme çabası içerisinde olacak. Tabii siz bu arada bunu kişinin samimiyetine pek inanmakta zorlanacaksınız ama bu kişinin samimi olduğuna emin olabilirsiniz bu durumda. Büyük bir balık kısmet gelmesi var. Maddi anlamda sizin bir sıkıntıdan ferahlığa kavuşmanız, hiç yeri sebebi belli olmayan bir yerden toplu bir para girişiyle birlikte ferahlamanız anlamına geliyor.
İsminde M harfi olan bir kişiyle görüşme var. Bu görüşme iş ve kariyer anlamında sizin yeni bir başlangıç yapacağınız bir sürece işaret ederken, yani uzun zamandır beri aynı iştesiniz, çıkma gibi bir düşünceniz yok ya da iş değişikliği gibi bir düşünceniz yok ama birdenbire bu kişiyle konuştuktan sonra böyle bir fikir kafanıza girecek ve siz bunu arkasından yapıp yapmama konusunda hareket etmeye, hızlı bir şekilde hareket etmek isterken aile bu konuda sizi durdurma çabası içerisinde olacak. Ailenizden, yani eşinizden veya akrabalarınızdan bir kişi bunu engellemeye kalkacak. Bu konuda da siz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz bu durumla ilgili. Kalben ferahlayacağınız bir haber alacaksınız. Bir de arkasından uzun mesafe, belki yurt dışı ile alakalı bir beklediğiniz kısmetin de gelmesi anlamına geliyor. Avucunuzun içerisinde 3 tane duanız var. Bu dönem dualarınızın sanki bir şeyler tarafından bekletildiğini, hani niye olmuyor diye sormak yerine zamanının daha gelmediğini düşünebilirsiniz. Çünkü zaman kavramı sizin beklediğinizle hayatın arasında çok farklı. Bununla ilgili 7 rakamı gözüküyor. Yani 7 yıldan beri bir şey bekliyorsanız bunun sonucunu alacaksınız ama belki 7 ay gibi bir süre dolmamış veya 7 gün olmamış olayın üzerinden çözümü hemen beklemenizde biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. İsminde B harfi olan bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmanın arkasından eviniz, ailenizle ilgili temiz, aydınlık bir haber alışınız da gözüküyor. Evet, telefon görüşmeleriniz olacak. Kısa mesafe veya kısa zaman içerisinde gelişecek olan telefon görüşmeleri sizi mutlu etmeye yeterken ailenin içerisinde yıldızınızın da düşük olması sebebiyle ya da geçmişte bu tür olaylara, büyü ve benzeri konularla ilgili hocalık meselelerle ilgilenen kişiler varsa bu dönem onlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü evin içerisine bir müdahale, dışarıdan yapılacak bir müdahale ile tartışmalar gün yüzüne çıkacak gözüküyor arkadaşlar. Yani sebepsiz yere hiç hesapta yokken yapılacak tartışmalar, kavgalar var. Ayrılık noktasına gelme konusu biraz sıkıntılı olabilir ama bu kadar tartışmalı ortamda sizi mutsuz edecek gözüküyor. Özellikle çenesi sivri, saçları arkasında toplayan erkek ama saçını yani at kuyruğu gibi yapan bir erkek gözüküyor burada. Ya da ona benzer erkek suratlı bir kadın da olabilir yaşlıca. Öyle bir kişinin yaptığı bir durum gözüküyor burada. Bir dedikodu var. Ailenin tümünü etkileyen bir dedikodu olacak bu. Ve herkes sizin üzerinizde sanki sizinle alakalıymış gibi sizinle bunda suçlu çıkarmaya çalışacak. Bunu çok hesaba almayın.
Evet, arkası devam edecek ama buna takılıp sinirlendiğiniz zaman da karşı taraftaki kişiler kazanmış olacak, istediklerini almış olacaklar. O yüzden gerçeğin ortaya çıkması 10 gün gibi bir süre alacak. Bu süreci bekleyerek hiçbir şey yapmadan da haklılığınızın ortaya çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. İki tane atınız var. Muradınıza ereceğiniz iki konu arkası arkasına gelecek ama bir bekleme süreci var. Yani Ağustos'un son 15 gününde değil de hani Eylül tarafına, Eylül ayına sarkabilir bu süreç. O yüzden bekleme süreci sizi biraz sıkıntıya sokabilir. İki konuda liderlik sizin elinizde olacak ama birisi iyi anlamda, birisi kötü anlamda sonuçlanacak gözüküyor. Birinci niyetiniz her neyse, belki iş kurma veya ileriki dönemler için yapacağınız bir konunun aydınlığa çıkmasını sağlarken bir merhametiniz veya vicdanınızla ilgili verdiğiniz bir karardan dolayı da sıkıntıya düşeceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Sonrasında da bir ev taşıması konusu gündeme gelecek ve iki sebepten bunu zoraki olarak yapacaksınız gözüküyor. İstemeseniz de yapılacak bir durumu anlatıyor ve bu ev değişikliği de size büyük bir kısmet kapısını da açacak arkadaşlar. Yani beklendiği gibi sıkıntılı olmayacak. Aksine daha iyi olmuş olacak. Her görünen şerde bir hayır vardır meselesine dönecek bir ev taşınması. İki tane sevineceğiniz haber var. Bir de büyük aile büyüklerinden bir hastanızın iyileşeceği haberi sizin mutlu edecek gözüküyor. Evinizin içerisinde bir fener çıkmış. Bu da gelecek anlamında yatırım yapacağınız veya yapmayı planladığınız bir şeyin gerçekleşmesi için ilk adımı atacağınız ve bunun arkasından güzel bir başlangıç ve bunun sonucu olumlu olarak gelecek gözüküyor arkadaşlar. Z harfli bir kişiyle konuşmanız var ve bu konuşma biraz tartışmalı olacak ama burada konuşan kişi ve siz aslında tartışmanın sebebi siz değilsiniz. Üçüncü bir şahıs ve hiç ortalıkta yok. Yani bunu hiç kendisi yapmamış gibi kenara çekilmiş gözüküyor. O yüzden dost ve düşman konusunda aranıza üçüncü şahısları girdirmemeye çalışın derim ben. Gelecek olan bir kısmet var. Geldiği gibi de geri gidecek olacak ve siz bunu iki parça halinde ödeme yapacaksınız gözüküyor. Yani iki parça halinde elinizden çıkacak. Aile büyüklerinden bir kişinin nazarını yiyorsunuz. Uzun zamandan beri bu konuda siz bunu tahmin ediyorsunuz ama bu dönem özellikle iş ve kariyeriniz anlamında nazara geleceğiniz için bu dönem sizi çok etkileyecek bu nazar. O yüzden bu kişiye gözükmeden ya da bu kişilerle hiç muhatap olmadan, haberi olmadan yapmanız sizin için avantajlı olacak.
Hanenize gelecek olan bir misafir sıkıntısıyla birlikte gelecek ve bu kişiden uzak durmak istedikçe sanki bir şey onun engelini engellemenizi izin vermiyor şeklinde gözüküyor. Bir kaplumbağa hem ev değişikliği hem de ev satın alması olarak gözükecek arkadaşlar. Bu dönem yapılacak bir yatırımla birlikte bir ev satın alıp yeni kendi evinize geçeceğiniz bir durum var. Eğer ev konusunda düşüncem yok, araba almayı düşünüyorum diyorsanız bunu ona da yorabiliriz ama ev konusundaki şans daha büyük gözüküyor. İki tane dileğiniz var. Bir tanesi kısa sürede, yani ilk ayın 15-20'si arasında gerçekleşecek olan bir dilek, müjdeli bir haber halinde alırken, ikincisi başka birisi üzerinden yapılacak bir şey konusunda zaman var. O kişiye de tam olarak güvenme, kendi işini sağlama al diye uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatma yaparken bu arada herkes için geçmiş olsun dilekleri için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince hızlı bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Baktığım anda da kanala yüklüyorum. O yüzden sizin yorumlarınızda da görüyorum. Terazi, akrep, yay onları bekliyorsunuz. Evet ama sırasıyla gitmeye ve hızlı bir şekilde çekmeye çalışıyorum inanın ki. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.